İl başkanlığı dönemimizde birkaç tane seçim geçirdik. Bu seçimlerde de Afşin ilçemiz gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'ne büyük katkılarda bulundular. Bundan sonra da aynı katkıların devam edeceğine canı yürekten inanıyorum. Ancak bu süreçte acılarımız oldu. Ama biz Ülkü Ocaklılar olarak acıyı bal bildik. Kahredenler oldu, kahırlarını çekmeye çalıştık. Ama Türk devleti ve millet için fedakarlık yapılması gerektiğinde de her şeyi yapmaya çalıştık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bizi Besmele bilmez, Fatiha okumayı bilmez dediler. Bize kafataslı ırkçı dediler. Ama bizi Afşinlere, özellikle de hanımefendilere sorarsanız bize kurtçu derler, kurtçu.